Özel bir gerekçeyle karşınızdayız. Dün zaten haftalık olağan değerlendirmemizi yapmıştık. Fakat Türkiye İşçi Partisi'nin mecliste sürdürdüğü siyasal mücadelenin bir ayağı da Türkiye'de her kim haksızlığa uğruyorsa, her kim eşitsizliğe uğruyorsa, her kim hak alma mücadelesi içindeyse biz bütün bu arkadaşlarımızın, bütün bu yurttaşlarımızın sesi olma iddiasıyla buradayız. Ve bir iddiamız var. Türkiye'de hakkını almak için mücadele eden ama sesi susturulmak istenen herkesin sesi olacağız. Keşke ülkemizde herkes düşüncelerini, görüşlerini, taleplerini özgürce ifade edebileceği bir ortama sahip olsa. Keşke Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ülkedeki emeğiyle yaşayan, alın teriyle yaşayan işçilerin meclisi olabilse. Ama maalesef bu olanaklar kısıtlanıyor, engelleniyor. O yüzden çeşitli yol ve yöntemlerle işçi kardeşlerimizin sesini duyurmaya çalışacağız. Bugün otuz altıncı günü Kartonsan fabrikasında süren grevin, hak mücadelesinin ve arkadaşlarımız otuz altı gündür haklarını almak için her yerde seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Ama inatla ve ısrarla sesleri duyulmak istenmiyor. O yüzden altını çizerek söylüyorum. Hiçbirisi, hiçbirisi Türkiye İşçi Partisi üyesi olmayan, hangi dünya görüşüne sahip olduklarını hiç sorma ihtiyacı hissetmediğimiz ama her birisi emeği ve alın teri için mücadele eden işçiler oldukları için onları bugün mecliste misafir ettik ve seslerini duyurmak için buradayız. Arkadaşlarımı davet edeyim. Selüloz İş Sendikası'nın Kocaeli Şube Başkanı Murat Yörük arkadaşım, iş yeri temsilcisi Tuncer Kaboğlu, işçi arkadaşlarımızdan Sinan Kahraman ve işçi arkadaşımız Uğur Güçlü. Yanıma alayım siz arkadaşlar. Basının karşısına geçelim. Şimdi normalde grev alanından geldi arkadaşlarımız. Grev alanında başka arkadaşlarımız nöbeti devraldı ama seslerini duyurmak istiyorlar. Doğru olan, altını çizerek söylüyorum, doğru olan arkadaşlarımızın bu kürsüyü kullanmasıdır. Doğru olan onların kendi sözlerini kendileri ifade etmelidir. Ama bu hak onlara verilmediği için işçi sınıfının sesinin susturulamayacağını bir kez daha göstermek üzere bugün Kartonsan işçilerinin grev sözcülüğünü mecliste ben devraldım. Onların yazdığı bir metni Noktasına, virgülüne dokunmadan sevgili işçi arkadaşlarımızın kaleme aldığı metni burada Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Basına ve kamuoyuna. Bizler Selüloz Sendikası'na bağlı Kartonsan Fabrikası işçileri olarak yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde çıktığımız greve bugün itibariyle otuz altıncı günümüzde devam ediyoruz. Yaklaşık altı ay süren toplu sözleşme görüşmelerinde yaşanan anlaşmazlık üzerine grev uygulama kararımızı aldık. Ancak grev sürecine bizler bir günde gelmedik. Toplu sözleşme süreci öncesinde yaşanan gelişmeler zaten grevin habercisi gibiydi. Bizler yaşanan yüksek enflasyon döneminde artan pahalılığa karşı yaşam koşullarımızı koruyabilmek için iki bin yirmi iki Mart ayında ücretlerimize iyileştirme istemiştik. Ancak bu haklı talebimiz işveren nezdinde bir karşılık bulmadı. bir Mayıs ve devamında Ramazan Bayramı'nda üretimden gelen gücümüzü kullandık ve işi durdurduk. Bunun üzerine haklı talebimiz işveren nezdinde bu sefer karşılık buldu ve iyileştirme aldık. Toplu sözleşme sürecinde ise işverenin uzlaşmaz tutumu, düşük ücret dayatması bizleri grev sürecine getirdi. En son greve çıkmadan önce işverenin önerdiği ücret teklifiyle en düşük ücret brüt asgari ücretin yalnız sekiz lira üstüne çıkarken ortalama ücret de on üç bin T L civarına gelmekteydi. Bizler bize dayatılan bu sefalet ücretini kabul etmiyoruz ve insanca yaşayabileceğimiz bir ücret talep ediyoruz. Bizi greve götüren süreç yalnızca işverenin düşük ücret dayatması da değildir. Yıllarca yaşadığımız baskı ortamı, sürekli iş stresi ve işverenin bizlere olan tutumu greve giden yolun adeta önemli taşları olmuştur. Örneğin toplu sözleşme sürecinde banka ile promosyon anlaşması yapılmasına rağmen işveren uyuşmazlıktan kaynaklı promosyonun yatırılmadığını, anlaşma olursa bu promosyonun işçilerin hesabına yatırılacağını söyledi. Ancak grevin beşinci gününde ise içeride çalışan kapsam dışı personele promosyonu yatırarak ve bizlere yatırmayarak adeta bizlere olan genel yaklaşımını göstermiş oldu. Bizlerin talebi yalnızca insanca bir ücret değil, aynı zamanda insanca çalışma koşulları ve insana yaraşır bir muameledir. Çünkü bizler Kartonsan'ı iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayında altı yüz altmış altı milyon T L kar ettiren işçiler olarak emeğimizin, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Grevi hiçbir zaman bir amaç olarak görmedik. Ama geldiğimiz noktada grev, yukarıda saydığımız taleplerin karşılanabilmesi için en önemli araçtır. Bizler grevimize sahip çıkmaya devam edeceğiz ve hakkımız olanı alana kadar da mücadelemizi sürdüreceğiz. Yaşasın grev, yaşasın haklı mücadelemiz. Kartonsan işçileri.
Değerli arkadaşlar, bugün bu vesileyle Türkiye'deki bütün işçi kardeşlerime bir çağrı yapmak istiyorum. Türkiye'nin neresinde işçiler hak alma mücadelesi veriyorsa bu bütün işçiler adına verilen bir mücadeledir. O yüzden nerede bir direniş varsa, nerede bir grev varsa, nerede bir hak mücadelesi varsa tüm işçiler o direnişin yanında yer almalı. Tüm işçiler Kartonsan işçilerini örnek almalı, haksızlığa boyun eğmemeli, teslim olmamalı, örgütlü güçleriyle, akılla, bilimle yan yana gelerek, omuz omuza durarak bu haksızlıklara karşı bir duvar örmeliler, direnmeliler. Hepimiz direnen bu işçi arkadaşlarımızın yanında durmalıyız. Çünkü unutmamamız gereken bir şey var. Bu ülkede yaratılan ne varsa bunların hepsi işçilerin eseri. O yüzden işçi kardeşlerimize, işçi arkadaşlarımıza diyoruz ki bu ülke senin. Her ne kadar bugün unutturulmak istense de bu ülke senin, bu meclis senin. Meclis her geçen gün halktan, özellikle işçilerden uzaklaştırılarak patronlara, sermayedarlara, tarikatlara, cemaatlere teslim edilmek isteniyor. Ama buranın gerçek sahibi bu işçi arkadaşlarımız ve biz inanıyoruz. Son sözü direnenler söyleyecek, son sözü işçiler söyleyecek. O yüzden bu mücadele döneminde bu örnek mücadeleyi veren arkadaşlarıma da hepinizin huzurlarında, kamuoyu önünde bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sonuna kadar yanlarında olacağız. Bu mücadele kazanana kadar hep birlikte bizim ortak mücadelemiz olarak devam edecek. Hepinize teşekkür ediyoruz. Biz işçi arkadaşlarla süreci değerlendirmek üzere biraz daha e, oturacağız. Sonra grev çadırlarımıza, grev meydanlarımıza geri döneceğiz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.